Merhaba arkadaşlar, yine oldukça önemli ve özellikle Borsa İstanbul için son zamanların en hareketli günlerinden birini daha geride bırakmış durumdayız. Hızlıca her zaman olduğu gibi yine bugünün en önemli gelişmelerini, beklenen gelişmeleri ve bunların piyasalara etkilerini birlikte görüp elimizden geldiğince analiz etmeye çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak günün piyasa verilerine bir göz atalım. Borsa İstanbul bugün neredeyse %6'ya yakın bir oranda yükseliş sergiledi. Ons altın %1 civarı, gram altın yine %1'e yakın, ons gümüş ise birazcık daha yavaş bir performans sergileyerek hemen hemen açıldığı fiyattan şu saatler itibariyle kapanmak üzere. Gram gümüş birazcık ekside, Nasdaq ise son zamanlardaki artışına birazcık frenlemiş gibi gözüküyor. S&P 500'de onunla aynı derecede takip ediyor. Bitcoin'de önemli bir geri çekilme, yani %1'lik bir gerileme görüyoruz. Ancak son zamanlardaki çıkışlarına baktığımız zaman bunu olağan olarak karşılayabiliriz. Dolar ve Euro cephesinde ise açıkçası çok fazla değişen bir şey yok. İki ileri bir geri performanslarına devam ediyorlar. Ancak gelelim gündemin önemli olaylarına. Kuşkusuz bugünün en önemli olayı CHP kurultay davasıydı. Şöyle hızlıca açalım. CHP'nin kurultayına ilişkin dava 8 Eylül'e ertelendi. Bu siyasi belirsizliğin azalmasıyla Borsa İstanbul'da güçlü bir tepki görüldü. BIST 100 endeksi seans içinde %3'ün, bankacılık sektörü endeksi ise %5'in üzerinde değer kazandı. Yani haberin gelmesiyle beraber %3'ün üzerine kendisini attı ve bankacılık sektörü ise %5'in üzerine kendisini attı. Ancak tabii ki gün sonuna baktığımız zaman Borsa İstanbul'da %6, bankacılık sektöründe ise neredeyse %10'luk bir prim görüyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin 5 yıllık CDS primi 300 baz puanın altına gerileyerek TL'ye destek sağladı. Oldukça önemli iki gelişmeydi bu. Bir de tabii Mayıs işsizlik verisi vardı. O da %8.4 ile tek hanede açıklandı. TÜİK'in son verilerine göre Türkiye işsizlik oranı Mayıs ayında aylık 0.2 puan düşerek %8,4'e geriledi. Genç işsizlikte %15,4 seviyesine indi. Bu gelişme iç talep açısından pozitif, yatırımcı algısını güçlendirdi ve bankacılık hisselerine destek oldu. Zaten görüyorsunuz bugün %10'a yakın bir yükseliş vardı. Bunun birinci sebebi, asıl sebebi CHP kurultay davasının ertelenmesiyken bunu destekleyici bir sebep ise Mayıs ayı işsizlik verisinin düşük gelmesi ve buna bağlı olarak da aslında ilerleyen zamanlarda faiz indirim olasılığının artmış olmasıydı. ABD-Kanada ticaret görüşmelerinde dijital vergi anlaşması başlığını görüyoruz. ABD ve Kanada tarafından dijital hizmet vergisinin kaldırılması yönündeki anlaşma umut verici gelişmeler arasında. Bu Nasdaq ve S&P 500'ün yeni zirveler görmesine neden oldu. Amerikan vadeli işlemleri de buna tepki verdi. Avrupa piyasaları ise hafif satıcılı bir açılış yaşadı bugün.
Bu haberlerimiz ise Amerikan borsaları ve Avrupa borsaları ile ilgilenenlere hitap ediyor. Euro yükseliyor, dolar güç kaybediyor. Son zamanlarda çokça gördük bunu. Euro 9 gün üst üste dolar karşısında değer kazandı. Bu 1999'dan beri sadece 3 kez görülen bir istatistik. Trump'ın belirsiz ekonomideki politikaları ve ABD-AB ticaret meselesi Euro'ya olan talebi destekliyor. Avrupa hisse fonlarına yatırım akışı da dikkat çekici şekilde arttı. Ve son olarak petrole bir bakalım. İran-İsrail arasında yaşanan askeri hareketlilik sonrasında petrol fiyatları önce yükseldi, ardından hafif bir düşüşle dengelendi. Ceasefire sinyalleriyle Brent petrol 3 haftadır süregelen yükseliş trendini kırdı ve yaklaşık %12'lik bir düşüş gördü. Bu süreçte S&P 500 yeniden zirveye yaklaşırken yatırımcılar jeopolitik risklere rağmen sakin görünmeye başladı diyoruz. Bunlar son birkaç günün veya bugünün en önemli gelişmeleri ve borsadaki bu fiyatlamaların arkasındaki sebeplerdi. Peki ajandamızda neler var? Yani önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor? Tabii ki ilk olarak yine TCMB Para Politikası Kurulu'na bakacağız. Merkez Bankası'nın 24 Temmuz'da PPK toplantısı var. Bu toplantı sonucunda faiz oranı kararı açıklanacak. Ayrıca 31 Temmuz'da da özet para politikası kararı ve raporu yayınlanacak. Bu gelişme kur, faiz, enflasyon dengeleri açısından kritik olacak ki zaten aslında bankaların bugün tavan yapmasının temel sebebi de CHP kurultay davasının ertelenmesiyle birlikte olası bir kur şoku krizinin olmayacağı ve buna bağlı olarak da enflasyonun beklenen seviyelerde geleceği ve yine tabii buna bağlı olarak da faizin artık indirim döngüsüne girecek olması beklentisiydi. ECB Sintra Forumu da yine önümüzdeki günlerin önemli konularından bir tanesi. ECB tarafından düzenlenen Sintra Forum on Central Banking zirvesi 30 Haziran 2 Temmuz tarihleri arasında Portekiz'de gerçekleşiyor. Başkan Lagarde ve diğer Merkez Bankası başkanlarının açıklamaları Euro, tahvil ve global piyasalarda dalgalanmaya neden olabilir. Bir de tabii 30 Haziran'da resmi NBS PMI yani imalat servisi açıklanacak. Bu da 1 Temmuz ise Caixin imalat PMI açıklanıyor. Reuters Haziran'da Çin PMI'nin 49.7'ye çıktığını fakat hala 50'nin altında kalarak daralma sinyali verdiğini belirtiyor ki 50 burada kritik seviyeydi. Ancak 49.7 artık son derece yakınsamış. Belki de bir sonraki açıklamada bunu artık 50'nin üzerine kendini attığını görebiliriz. Bir de tabi ABD tarım dışı istihdam verisi var. Haziran ayı NFP verisi 3 Temmuz 2025 tarihinde Türkiye saatiyle 3.30 civarında açıklanacak. Ekonomistler 139 bin artışı beklerken önceki artış 126 bin olmuştu. Bu veri Fed politikaları, ABD doları ve küresel tahvil piyasaları üzerinde önemli bir etki yapacak. ABD piyasalarına yatırım yapmayı düşünen ya da hali hazırda zaten yatırım yapanlar için önemli bir veri, bunun da atlanmaması gerekiyor.
Şöyle isterseniz biraz aşağı doğru inelim ve bugünün BIST 100 verilerine şöyle bir göz atalım. Öncelikle artıştan düşüşe doğru bir sıralayalım ve en üstte Sahol, Akbank, Yapı Kredi, Garanti Bankası gibi hisselerin olduğunu görüyoruz ki bakın devamında da zaten İşçi, Şekerbank, bunların hepsi nedir? Bunların hepsi bankadır. Sahol de zaten içerisindeki Sabancı Holding, Akbank sayesinde yine tavan yapmış bir hisse. Onu mavi izliyor, bakın oldukça ilginç, %9'luk bir artış var. Geçtiğimiz günlerde de zaten fiyat açısından yine son derece yüksek bir seyir izlemişti. Buraya fiyatı koymamışız. Hemen onu da fiyatı da koyalım. Böylece fiyatlarını da görmüş olalım. Şöyle ekleyelim ve bunu da buradan şuraya çekelim. Tamamdır. Nereye çektik? Buraya. Şöyle buraya alalım hatta. Mavinin fiyatı görüyorsunuz bakın 38,5'a yaklaştı. Son zamanlarda hatta şöyle bir tıklayalım. Bu da açılsın. Bakın maviye baktığımız zaman 38,6 benim burada çizmiş olduğum Fibonacci seviyesinin üstüne gelmiş. Muhtemelen buradan ufak bir düzeltme görebilir. Çünkü çok hızlı artmış. Bakın daha önce de yine aynı seviyelerden, yani 38.44, 38.46 seviyelerinden daha önce de geri dönüş yapmış. Bu sefer de yine oradan geri dönerse şaşırmam. Ancak oldukça uzun bir süredir, bakın ne zamandır, 17 Mart, yani 3,5 aydır gördüğü en yüksek seviyeye gelmiş mavi, önemli bir veri diyebiliriz. Bakalım altlara doğru başka ne var? Vakıfbank'ı görüyoruz. Koç Holding, Turkcell %8'e yakın bir artış sergilemiş. 96 TL'ye ulaşmış. Emlak Konut son zamanların en güzel artan hisselerinden bir tanesi. Umuyorum ki bu artıştan sizler de nasibinizi almışsınızdır. Bakın yine bütün Fibonacci'leri devire devire gitti ve şu an oldukça önemli bir seviyede. Bu seviye zaten onun rekoru. Gördüğünüz üzere daha önceden bu seviyeye çıkmış bir hisse değil. Buradan yukarı doğru hala gidiyor. Ben de henüz açıkçası yeni bir Fibonacci çalışması yapmadım. Bakalım önümüzdeki günlerde belki bununla alakalı da bir çalışma yaparız. Gördüğünüz üzere aslında çok büyük bir kısmı hisselerin artıda. Eksi de olanlara bakalım. Şöyle hemen yukarı çekelim. Bir elin parmaklarını geçmiyor. Onların başında da zaten görüyorsunuz Magen, Tekfen, Egen gibi birkaç tane hisse var. Select hissesini de burada görüyoruz. Ancak ondan sonra kaç tane varmış? 5 tane hisse. Geri kalanı artıda. Şöyle gelelim hemen analiz kısmımızı açalım. Bakalım analiz olarak Borsa İstanbul verisinde başlayalım. Tabii ki Borsa İstanbul'da bugün olumlu bir yorum görüyoruz. Bugünkü ralli siyasi belirsizliğin azalmasının etkisiyle bankacılık ağırlıklı güçlü bir ivme kazandı. Teknik olarak yükseliş sinyalleri mevcut. Kısa vadede 10.200 direncine doğru momentum korunabilir. Yani buradan 10.200'e kadar gitmesi olağandır. Ancak orada bir tekrar durup dinlenebilir diyoruz. Genel bir yorum olarak ise BIST 100 kısa ve orta vadede pozitif görünse de yaklaşan siyasi ve küresel gelişmeler dikkatle izlenmeli. 10.200-10.500 arasındaki direnç testleri dikkatle takip edilmeli ve bu seviyeler aşılana kadar temkinli iyimserlik sürdürülebilmeli diyoruz.
Bir diğer önemli konu olarak ons altına bakalım isterseniz. Ons altında doların zayıflaması ve enflasyonist beklentilerin yeniden yükselmesi altına destek veriyor. Çin, Hindistan gibi büyük tüketici ülkelerdeki fiziki talebin artması altının taban fiyatını güçlü tutuyor. Ancak jeopolitik risklerin azalması altının güvenli liman cazibesini zayıflatıyor. Ayrıca Fed'in sıkı para politikasını sürdürme ihtimali faizsiz getiri olan altın üzerinde baskı kuruyor. Hisse piyasalarına olan yönelim de bu ilgiyi azaltıyor diyebiliriz ki bakın şuradan analizlerimizde son iki kapanışın birinde artı birinde eksi kapatmış. Ancak son 5 kapanışta eksiler çoğunlukta, son 10 kapanışta 7'ye 3, son 15 kapanışta 9'a 6 ve son 30 kapanışta 17'ye 13 şeklinde hep kırmızı mumlar önde gitmiş. Buradan da zaten görüyorsunuz altın şu an bir gerileme, bir düzeltme evresine girmiş diyebiliriz. Nereden döner? Bakın bugün bir artı yapmış ancak tek mumla karar vermiyoruz biliyorsunuz. En az iki tane yeşil mumun yandığını göreceğiz ki oradan acaba bir dönüş, düzeltmenin bir bitişi olmuş mudur diye düşünebilelim. Devam edelim, bir de Nasdaq'a bakalım isterseniz. Olumlu olarak Nasdaq endeksi teknoloji odaklı güçlenen şirketlerle yeni zirveler kaydetti. Yapay zeka ve genişleme hedefli büyüme hikayesi nedeniyle kurumsal yatırımcıların bu endekse olan ilgisi artıyor. Ayrıca faiz indirimi beklentilerinin yükselişi hisse talebini destekliyor. Olumsuz olarak ise Trump döneminde tekrar gündeme gelebilecek tarifeler, Fed'in sıkı para politikasında şaşırtmalı duruşu sürerse veya teknoloji hisselerinde hype sonrası düzeltme yaşanırsa endeks hızlı bir şekilde tekrar geri gelebilir. Volatilite de kontrolsüz şekilde tırmanabilir ki bakın burada son iki kapanışta evet birebir şeklinde gitmiş ama son 5 kapanışta, son 15 kapanışta ve son 30 kapanışta Nasdaq'ın önde olduğunu görüyorsunuz. Ancak dikkat çeken bir şey var. Bakın son 30 kapanışta 18'e 12 gibi ciddi bir şekilde öndeyken yavaş yavaş 8'e 7, 5'e 5, 3'e 2, 1'e 1 şeklinde bir yavaşlama var. Tabii ki bu sadece bir gösterge değil ama mumların yavaş yavaş eşitleniyor olması şuradaki artık bakın zaten tarihi zirveye geldiğini görüyorsunuz. Tarihi zirvelere geldiği bugünlerde bir dinlenme, bir düzeltme ihtiyacı içerisinde olduğuna işaret olabilir. Bu konuda sizlere uyarıyorum. Birazcık daha temkinli olmanın vakti gelmiştir Nasdaq için. Bu analizimizin ardından burayı da kapatalım ve yatırım fonlarına bir göz atalım. Yatırım fonlarında evet biliyorsunuz bugün 5.78'lik galiba yanlış söylemediysem doğru evet 5.78'lik bir artış oldu Borsa İstanbul'da. Ancak bunun etkilerini yarın göreceğiz. Yine de son bir günün en çok artan yatırım fonlarına baktığımız zaman bunların başında bankacılık fonunun yani TAO'nun geldiğini görüyorsunuz. İş Portföy BIST Banka Endeksi hisse senedi fonunun %2,64'lük getiriye sahip olduğunu, onu yine bir başka bankacılık fonu olan YZH'nin, onu da yine bir başka bankacılık fonu olan ADP'nin izlediğini görüyorsunuz ki bunlar yarın daha da fazla artacaktır. Aslında bakın buradan da bir sinyal vermiş bize bankacılık sektörü. Son bir haftaya baktığımız zaman ise en fazla artışın yine TAU, YZH ve ADP'de olduğunu görüyorsunuz. Son bir ayda durum değişiyor mu bakalım. Son bir ayda en çok getiren yine bir bankacılık fonu. Sadece YZH ile TAU'nun yeri değişmiş. Burada çok önemli bir şey var. Yani bakın sevgili arkadaşlar, sadece bu yatırım fonlarını bile takip ediyor olsaydınız son bir haftada, iki haftada, bir ayda aslında trendin yavaş yavaş bankacılık hisselerine doğru kaydığını görebilirdiniz. O yüzden sizlere yatırım fonlarına yatırım yapmasanız bile muhakkak bu karşılaştırmaları yaparak ya da en azından beni takip ederek buradaki trend değişimlerini görmeye çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bu yatırım fonları tablosu yarın çok daha radikal değişikliklere gebe olacaktır. Evet, çok fazla yayını uzatmak istemiyorum ancak öncesinde yeni uygulamaya koyduğum bir özelliğimizi sizlere göstereyim. Bundan sonra benim için önemli olan, ki zaten biliyorsunuz aslında yayınların mantığında kendim için önemli olduğunu düşündüğüm noktaları bir nevi kendime ileride hatırlatmak ve bunları yaparken de sizlere de bu bilgilerimi, fikirlerimi paylaşmak için bu yayınları hazırlıyorum. Burada bir not defteri bölümü var ve artık bu not defteri bölümünde geleceğe dair unutmamamız gereken, en azından benim unutmamam gereken, kendime hatırlatmak istediğim notlarımı paylaşacağım. Burada ilk olarak dün şöyle bir not aldım. Yılın son çeyreğine yaklaşırken iletişim sektörü özelinde dikkat çeken bir gelişme gündemde. 5G frekans ihalelerinin bu yıl içinde yapılması bekleniyor. İhale süreci, altyapı yatırımları, teknoloji geçişleri ve potansiyel abone artışı gibi dinamikleri bu süreç beraberinde getirebilir. Bu da geçmişte benzer dönemlerde olduğu gibi Turkcell ve Türk Telekom gibi büyük iletişim şirketlerine olan ilgiyi artırabilir. Söz konusu süreçler dönemsel fiyatlamalarda etkili olabileceğinden yatırımcılar tarafından yakından izleniyor ve biz de bunu yakından izlemeliyiz diye düşünüyorum. Bakalım burada şu an örneğin bu tarih itibariyle Turkcell ve Türk Telekom hisseleri ne seviyelerde? Fiyat olarak Türk Telekom 58,85'te, Turkcell ise 96,15'te. Yıl sonuna doğru özellikle Ekim, Kasım, Aralık aylarında yapılacak 5G ihaleleri ve bunun öncesinde aslında gelecek fiyatlamalarla bu seviyelerin daha yukarı çıkabileceği konuşuluyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendimize bir not olarak aldık. Bunu bekleyip göreceğiz. Bir diğer önemli not olarak ise CHP kurultayının iptali için açılan davanın ertelenmesi iç siyasi tansiyonun şimdilik ötelenmesi anlamına gelirken piyasalarda kısa vadede faiz indirimi beklentilerini yeniden gündeme taşıdı. Bu durum özellikle faizlerdeki olası gevşemenin borçlanma araçlarına dayalı yatırım fonlarını destekleyebileceği yönünde yorumlanıyor. Tahvil ve bono ağırlıklı fonlar faizlerin düştüğü dönemlerde portföy değerinde artış yaşayabiliyor. Bu nedenle önümüzdeki haftalarda faiz politikası ve siyasi gelişmelerin seyri bu varlık grubu açısından önem arz ediyor. Ne diyorsun hoca diyebilirsin. Açıkçası doğrudan ve kısa şekilde şunu söylüyoruz. Bakın, Buraya gelin. Şöyle borçlanma araçları diyelim. Bakın burada borçlanma araçları fonları var. Bu fonlar içerisinde ağırlıklı olarak devlet tahvili veya özel sektör borçlanma tahvillerini taşımaktadır. Bonoları taşımaktadır. Ve bu sebeple eğer faiz düşerse bunların fiyatları artacağından getirileri de artmış olacaktır. Ve özellikle keskin faiz düşüşleri dönemlerinde bu fonlar ekstra, ekstrem kazançlar sunabilmektedir. Şahsen ben kendi açımdan bunu kendime not ettim ve bugünden itibaren portföyümdeki borçlanma araçları fonlarının miktarını peyderpey arttırmayı düşünüyorum. Bu notu da bu sebeple buraya koymuş oldum. Bugün itibariyle bakalım mesela. Bugün itibariyle şöyle en yüksekten sıraladığımızda BIT FIT fonunun 0,61'lik getiri sağladığını görüyoruz. Bir haftalık baktığımız zaman daha önemli bir kıstas olacaktır. En yüksek TBT'nin getirdiğini görüyoruz. Bir aylık olarak baktığımız zaman ise sevgili arkadaşlar BOL fonunun %4,89. Burada doğru mu yaptık? Doğru yapmışız. Bir aylıkta BOL fonu öne çıkmış ve %4,89 gibi faizden bile, bakın nereden biliyoruz? Para piyasası fonlarına bakalım. Burada en fazla getiren 3,78 iken borçlanma araçlarında en fazla getiren kaçmış? 4,89 ki biliyorsunuz yatırım fonlarında doğruyu bulmak daha kolaydır. Gireceksiniz Tefas'tan doğrudan analiz yapacaksınız, karşılaştırma yapacaksınız. Bununla alakalı benim hazırlamış olduğum yatırım fonları hakkında bir eğitim setim var Udemy'de. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz. Buradan bu karşılaştırmaları yapmak ve doğru fonları bulmak son derece kolay. İkinci sırada TBT'yi görüyorsunuz. Üçüncü sırada FIT fonunu görüyorsunuz %4,42 ile. Örneğin BOL'a bakalım. Buradan tıkladık. Bakın açıldı. Görüyor musunuz? Neredeyse sıfır risk. Şurada bir ara düştü. Bu da nedir? Faizin tekrardan arttığı dönem. Sonrasında tekrardan ivmeli bir şekilde artmış. Hiç neredeyse burada artış düşüş konusunda radikal hareketler yok. Yani çok büyük bir risk içermiyor. Zaten bu itibariyle nedir? Para piyasası fonlarına yakın getiri sunar. Ancak burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. İçerisi önemli. Devlet tahvili ve finansman bonosu burada gördüğünüz üzere. Yoksa bakın mesela başka bir iki tanesine bakalım. Çok dalgalı olanları görebilirsiniz. Mesela TBT öyle miymiş? Bakalım TBT görüyor musunuz? Bakın ne kadar dalgalı. Yani eğer siz sabit stabil bir getiri istiyorum ancak faizden birazcık daha yüksek olsun diyorsanız sanki TBT çok size uygun değil gibi. Burada BOL mesela daha uygun bir seçenek gibi duruyor. Ve bu fonun başarısına baktığımız zaman önümüzdeki günlerde dediğim gibi bir senaryo gerçekleşirse burada da %4,89'luk aylık getirinin çok daha yukarılara belki %6, %7, %8'lere çıktığını görebiliriz. Tabii ki dönemsel olarak. O yüzden bu notumuz da burada dursun. Vakti geldiği zaman bakacağız. Tarihi de aşağı yukarı herhalde bu da yine ne zaman olacaktır? Eylül, Ekim gibi tekrar dönüp baktığımız zaman Burada notumuzun ne kadar başarılı veya başarısız olduğunu gözlemleme fırsatını bulmuş olacağız. Evet, bugünün kısa değerlendirmeleri bu şekildeydi. Adettendir, hatırlatmakta fayda var. Kanalımız yeni, abone olursanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşçakalın.